Bir Yahudi ticaret için Şam'a gelmişti. O da tesadüfen o mecliste hazırdı. Bu kimin başıdır diye sordu. Yezid, bu bana isyan eden birinin başıdır dedi. Yahudi dedi ki, bu kimse kendisinde bir liyakat görmeseydi isyan etmezdi. Yezid, bu Hazreti Ali oğlu Hüseyin'dir ki Hazreti Nebi'nin torunuydu dedi. Yahudi feryat ederek, ey Yezid, ey Yezid diye haykırdı. Benimle Peygamber Davud arasında 70 nesil geçmiştir. Yahudiler hala bana saygı duyarlar. Kureyşli Muhammed henüz dün öldü. Siz onun evladına kast ediyorsunuz bugün. Bu neden böyle? Yezid kızıverdi. Ey Yahudi! Eğer Hazreti Resulullah'tan Müslüman olmayanları azat etme yasak olmasaydı seni öldürürdüm. Yahudi, ey aptal herif! Vacib-ül vücub olan Tanrı'nın Resulüne düşman olan bir kimse bir Yahudi'ye düşman olmaz mı diye sordu. Yezid kızgınlıktan kudurup Yahudinin öldürülmesini emretti. Yahudi o anda Hazreti Hüseyin'in mübarek başına dönerek dedi ki, ey Abdullah'ın babası, kıyamet gününde şahidim ol ki ben temiz bir sadakatle Müslüman oldum ve Muhammed'e iman getirdim. Allah'ı bir bildim. Çünkü ancak gerçek bir peygamberin düşmanları bu kadar azgın ve insafsız olur. Yezid, ey Yahudi dedi, öldürülme korkusudur seni Müslüman eden. Seni İslamlığına ne itibar olur dedi. Yahudi, ey Yezid, Müslümanların imanını öldürdün. Eğer yeni Müslüman olmuş birini öldürsen ne lazım gelir? Ben de bu saadete ermek istiyorum ki Kerbela şehitleri fırkasına ben de girmiş olayım. Hemen o yeni Müslümanı şehit etti. Allah ona da rahmet eylesin.